Tarım ve hayvancılıkla üreterek kalkınan, en tazesini kendi üreten ve kendi insanına istihdam sağlayan bir ilçe hayal mi? Peki yediden yetmişe herkesin doğayı daha yakından tanıdığı, şehrin merkezinde herkesin toprağa dokunabileceği dev yeşil alanlar imkansız mı? Aynı havayı soluduğumuz tüm canlılara sağlıklı ve güvenli yaşam sunan bir çevre inşa edilemez mi? Cevap belli. Samimi niyet varsa hayaller gerçek olur. bir milyon dört yüz bin metrekare alanın yeniden düzenlenmesiyle oluşturulacak kent çiftliği ile Yenimahalle, Ankara'da organize tarımsal üretimin, doğa turizminin ve sokak hayvanları için kalıcı çözümün merkezi oluyor. Yenimahalle Kent Çiftliği, Türkiye'de bir ilk olarak uygulanacak bir Veysel Tiryaki projesidir. Yerel tarım yapılacak kent çiftliğinin ve birçok mahallede kurulacak mahalle bahçelerinin mahsulleri doğal ürün dükkanlarının raflarında satışa sunulurken, doğal kafede birbirinden güzel lezzetlere dönüşüyor. Yerel ürünler pazarıyla Yeni Mahalleli Ankara'nın dört bir yanından her şeyin en tazesine aracısız ulaşıyor, yerel üretici kazanıyor. Her yaştan Yeni Mahalleli Tarım Müzesi ile geleneğini, yerel bitki müzesiyle coğrafyasını tanıyor. Çocuklar ve gençler yeteneklerini geliştirip bilgi ve becerilerini arttırırken, yetişkinler meslek edindirme kurslarıyla ekonomilerine katkı sağlıyor. Hobi bahçelerinde doğayla buluşan yeni mahalleliler, bahar pikniklerinin tadını herkesin ortak malı olan mesire alanlarında çıkarıyor. Atlı spor ve binicilik tesisiyle özel sporlara kolayca erişiyor. Açık hava festival alanıyla Yenimahalle festivallerin merkezi oluyor. Özel kimliklerle kayıt altına alınan sokak hayvanları hayvan hastanesinde muayene oluyor, tedavi ediliyor, gelişmiş ülke standartlarında tasarlanmış barınaklarda sahiplendiriliyor. Mobil hayvan tarama aracıyla yeni mahalleliler, evcil hayvanlarının ihtiyaçlarını kendilerine en yakın noktada karşılarken, evcil hayvanlarını konforlu hayvan oteline güvenle emanet edebiliyor. Veysel Tiryaki'nin döneminde Yenimahalle adım adım gelişiyor, kazanıyor.